Markete gidiyoruz arkadaşlar. Terasta otururken şu ileride. <coughs> Elhamdülillah. BİM yazısı gördüm.
Böcek'e gidelim.
Ee, BİM yazısı gördüm arkadaşlar. Bakalım bir de BİM'e gidelim, gezelim. Birkaç alacaklarımız var. Bakalım bakalım. Gerçekten var mı? Yoksa da gezer. Çarşıyı gezer geri geliriz. Biz çıkıyoruz. Gel, nereye gidiyorsun Esma? Nereye gösteriyor?
Dışarıya.
Yavaş oğlum. Arkadaşlar az evvel markete gelirken nasıldı hava? Şimdi bir anda sel aldı ortalığı.
Ay çok soğuk.
Görüyorsunuz değil mi? Biz marketten dondurma alıp çıkana kadar bir anda bir şakırdadı yağmur.
İyi ki çantam anne su götür.
Böyle.
Lastik çıkıyor. Acaba açayım mı? Açayım mı?
Açma.
Açıyorum.
Aç.
Aa üşüdüm. Ben de gireceğim çık. Gel. Gel kardeşim gel.
Arkadaşlar otelimizde müthiş kahvaltımız.
Kahvaltı mı yoksa yemek mi? Yemek.
Yani öğlen yemeği kahvaltı yapıyoruz arkadaşlar. Mıhlamamız bile var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müthiş bir güzel yağmur yağdı. Şakır şakır yağdıktan sonra hava açtı. Şu an mis gibi güneş var ama hafiften böyle inceden inceden bir çiğliyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Buradan güneş çıktı. Belki gökkuşağı da çıkabilir. Biz de müthiş kahvaltımızı yapıyoruz. Cıngılın gelmedi. <laughs> Aa, güzellere gidiyoruz arkadaşlar.
Şey bek. Ha, bir dakika dur. Bir dakika.
Yolumuzun üstünde A T V'ler var.
Dur.
Hepsi birden yola çıkmışlar.
Dur.
Ne çekiyor?
Çok güzel gözüküyorlar.
Çekme.
Bağla.
Ha bizim iki yol değil mi lan Emir?
Aynen.
Ulan ben de
Kapadokya Ürgüp. Şimdi üç güzelleri göreceğiz arkadaşlar şu tepede.
Kameramız nerede? Kalacağız yine. Şöyle çekeyim. Gel. Hızlı hızlı gidelim buralara. Fazla şey yapmayalım, yağmura kalmayalım. Ha, araba girmesin hiç.
Kim o be?
Nuray Nuray.
Bir de şeyler de vardı burada Emir önceden. Kafalar mafalar.
O bura değil. Nemrut'tan, Adıyaman'dan.
O Nemrut'ta mıydı?
He. Adıyaman, Nemrut'tan da var.
Yani e, geçelim oraya da hemen.
Lan Adıyaman çok uzak lan.
Menzil.
Adıyaman'da arkadaşlarım var ama olmaz.
Menzilli gidelim ya.
Bir tek orası var. Başka da gezilecek bir yer yok zaten.
Allah.
Yani o yüzden değmez. Uzak. O kafalar Nemrut'tan da.
Ya oraya çıkış yok galiba.
Nemrut'un mezarı. Nemrut kralı. Ta kendini tanrı eden. İlan eden.
Oraya çıkış yok galiba.
Oraya hemen bence çıkış yok.
Yasak mı acaba yoksa?
Veyahut da olabilir lan, belli olmaz. E zaten oradan da tepeden bakıyor. Fark etmezler ya.
Oğlum bak bu kaya oymalı. Gözü var, ağzı var. Değil mi?
Heh. Ne oldu, buradan giriş yok.
Adam nasıl şey yapmış, açık yapmış.
Var ama kilitlemişler.
Girilmez. Ama aşağıda adamlar var ya. Emir bak oymaya adamlar o ok işareti yapmış.
He aynen ha. Ok işareti var lan.
Allah bilir neler var var ya orada Emir. Geldik üç güzel abilere. Evet.
Aynen. O üzümler var. O kayalar onun tepesine nasıl konmuş?
Hakikaten onu nasıl koymuşlar lan oraya?
Şu onun tepesine nasıl konmuş? O kadar büyük kaya. Hani sonradan mı oymayacağım?
Kaya.
Kaç bin ton? otuz tonu bırak, kaç bin ton? Bir ev, iki ev, belki üç ev büyüklüğünde belki de.
Gerçi bunlar
Kaç bin ton? Yanardağlardan oluşmuş ya.
normalde buralar doğal mı insanlar mı yapmış burayı?
Yanardağlarla oluşmuş şeyler sonradan demek ki insanlar da içinde yaşamaya başlamış.
Bak Emir, şuradaki taşlara bak.
Dikkat edin lan, kaymayın.
Emir on iki yönlü taş.
Muhammed Ali buraya gel.
on iki yönlü taşlarını görüyor musun?
He.
Bak orada da.
Tamam, şimdi sınır bir şey yapmışlar. Yok, gerek yok.
Ama lütfen.
Aynı şekilde oradan sadece burayı görürüm.
Bak şuraya mağaraya girelim.
Bir de burayı görürüm. Oraya giriş yasak. Bak Muhammed Ali yalnız bırak.
Sen abi. Ya sen hızlı sen çingene.
Kartta ben onları çektim. Şu küçük ağaç çok güzel ya. Orada da çekilelim.
Gel abi.
Sallıyorsun ya.
Geldik arkadaşlar. Tepeye çıka çıka döne döne geldik.
Oldu da onları çekmeyeceksin.
Şu camiye bayıldım arkadaşlar.
Ver tut. Ama senin çekişin hiç iyi değil ki. Sen sallıyorsun. Onu kimse izlemez oğlum. Ver bir şunu. Bir bana ver de güzel bir çekim yapayım. Yok ya bu çocuk.
Şu cami mükemmel ya, ne kadar güzel gözüküyor. Mükemmel arkadaşlar. Şimdi gidelim bakalım.
Anne böyle oldu, güzel mi? Şöyle çekeceğim.
Bakın. Hı hı, güzel çıkmış anne. İş, üşüdüm. Aa, tıkandım ben. Çıkamıyorum, bittim artık. Çok uzun bu merdivenler arkadaşlar.
Donuyorum. Hadi hızlı.
Oğlum sen git, bekleme bizi. Ben tıkandım, çok yoruldum.
Sonuçta sizde gideceğim. Eve döneceğim.
<laughs>
Yani sizin hızlı olup hızlıca bakıp eve dönmemiz lazım.
Şurada bir kapı gördüm.
Anne, anne buradan.
Biliyorum oğlum. Şurada bir kapı girişi vardı, ona baktım. Come, come, come. <laughs>
Hadi. Let's
Let's go.
Buraya gündüz gelmemiz lazım.
Ah, içi kapalı bir yer diye düşünüyordum.
Bu gerçek mi? Bu, bu gerçek miymiş, şeytan mı?
Top.
Gündüz gelmemiz lazım.
Demir
Wow, muhteşem arkadaşlar.
He, bu şeyi atmak için.
Ne diyor?
Merdivenlerden üst kata çıktık.
Düşme tehlikesi. Sonra üzerine çıkmak tehlikeli, yasaktır.
Sakın çıkmayın ha.
Zaten şu ışık gözünü aldı zaten başı dönüyor insan.
Evet. Şu anda
Evet, şu ışık o kadar gözümü alıyor ki dengemi kaybettiriyor.
Yıkılmış amca olarak ya. Yıkılmış burada. Buraya gündüz gelmek.
Buraya çok güzel bir park yapmışlar arkadaşlar. Tam kalenin önünde çok güzel bir giriş kapısı var. Güzel selfie resimleri veya normal resimler çekebilirsiniz. Buralar muhteşem. Çok güzel ışıklandırmışlar. Çok doğal duruyor. Ve şehir ayaklarınızın altında arkadaşlar. Şöyle sizin için ineceğim. Biraz sizlere göstermek için.
Şöyle aşağıda da bir yol var arkadaşlar. Böyle devam ediyor.
Balon.
Buradan geri dönüyorum.
Beni bindirdi bile.
Sen ne zaman bindin?
Ya.
Ahmet'e sen gitme. Sallanıyor, kaç.
Dijital Deneyim Müzesi arkadaşlar. Yukarısı az evvel çıktığımız yer müze, e, kule. Burası da müzesi. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Az evvel biz oradaydık.
Ha,
Şimdi Aynalı Kilise'ye geldik arkadaşlar.
Bak oraya. Biz kaçıyoruz anne gölgeye.
Siz şurada koltukta oturun. Bekleyin bizi, kiliseyi de görmeyin. Ne yapalım? Gölgede oturun. Muhammed Ali nerede? Gel oğlum.
O ne ağacı?
Bu ne ağacı? Bakalım yapraklarına.
Yani
Sanki eriğe benziyor ama değil. Bilemiyorum.
Anne nereye?
Kiliseye oğlum. Ablanlar güneş diye oturacaklarmış orada gölgede. <laughs> Sen de mi gidiyorsun?
Evet.
Herkes beni terk ediyor arkadaşlar. Emir'le Ferdi de arabanın radyosunda bir bağlantı sıkıntısı oldu. Onlar da ona bakıyorlar. Onlar da gelmiyor. Ben tek başıma gidiyorum arkadaşlar. Kaybolursam sizler varsınız yanımda. Şu karşı tepeler çok güzel. Aa, şu hangi tepe acaba? Gittik mi biz o tepeye? Vallahi bir sürü kale var burada. Üçhisar Kalesi var, Ortahisar Kalesi var. Bir sürü kaleler var. Sürekli kale geziyoruz. Sanırım kilise tam şu karşısı. Evet, merdivenleri gözüktü. Çok güzel gözüküyor. Şöyle biraz daha yakınlaşalım. Şuradan sizlere göstereyim. Şöyle merdivenler.
Abla bizi.
Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bakalım içi nasıl.
Geliyor musunuz?
Ben geliyorum, ablam gelmiyor.
Gördüm ben, saklandı, çantasını gördüm.
Ya ya sen neden
Hani gelmiyordunuz? Son anda gelmeye mi karar verdiniz?
Bye bye.
Goodbye. Bu kısmı arabada rahat inebilsin diye e, asfalt dökmüşler ama tabii ki çok eskimiş, bozulmuş yol. Ama yine de arabayla inilebiliyor. Kilisenin önüne kadar arabayla inenler olmuş. Biz yukarıda yol kenarında bıraktık arabayı. Şurada aynalı kilise giriş diyor, o tarafı gösteriyor ama burada da hediyelikler var arkadaşlar. Bakalım, şunlar on, bunlar yirmi, şunlar da elli liraymış. Şunlar bir iki yüz ellisi vardır. En baştakiler artık onlar ne kadardır bilmiyorum. Onlar daha da pahalıdır. Şu kısmı gördünüz mü arkadaşlar? Değişik oyuntulu bir kısım. Ne için yapılmış bilmiyorum. Aa, burası kilisenin alt kısmına herhalde giriyor. Kapı var. Demir kapı koymuşlar girilmesin diye. Buraya oturmak için masada koymuşlar.
Şu üst kata nereden çıkılıyor acaba? Hep oyuntular var. Arkadaşlar burada çok dar bir geçit var. Demir kapı koymuşlar.
Neden kilitli?
Çünkü burası dar bir alan. Büyük ihtimal biri girer sıkışır kalır. Tehlike olmasın diye büyük ihtimal.
Ya da belki de altınlar vardır.
<laughs> Şöyle arkadaşlar sizlere gösterebildiğim kadar göstermeye çalıştım. Kolumu uzatıp.
Yoksa öyle ol- olmasaydı kilitlemezlerdi. Direkt oraya yapardı.
Burası şeyini düşürmüş. Aa, kırılmış oğlum o.
Evet.
O yüzden atmışlardır. Şu üst kısmı acaba merdiven mi koyup çıkıyorlardı ya da başka bir çıkış alanı var mı? Geç bakalım.
Aha buradan girelim.
Yavaş ol.
Bekle oğlum dur. Ücret de efendim giriş. elli T L giriş kişi başı.
Ne kadar?
Tamam. Gel Muhammed Ali nerede? Girdi mi?
Aha, Muhammed Ali girdi.
Evet. O ışıkları nereden buldunuz?
İşte birer tane aile başı birer tane.
Işıkları girerken veriyorlar oğlum.
Mum da varmış mumun. Geç.
E, benim yok.
Ablam gitmiş.
Herkese yetmiyor ki oğlum.
Yok var sizde. Ben de buralarda hazineler vardı. Onları da çıkartacağım.
Şuraya çık. Arada şurası kutsal su yeri. Yıkanma yeri.
Aa, bayağı derin burası.
Bakın hatıra.
Şurada bir oyuncu var.
Anne, bakın hatıra.
Oğlum, oğlum bırak bunu.
Mumdan çıkar.
Gel gel. Bak mum yapmışlar oraya.
Şöyle bir geçitten geçiyoruz diğer tarafa.
Maymun resmen ev gibi yaşıyor.
Ah, kayıyor yer çamur.
Aa, buradaki
Bak şey diyor, evet, diğer bir odada arı yetiştirme yerleri sınırlarda ise haberleşme bacası bulunmaktaymış.
Emir, bu işaret ne?
Üst kattaki odaların birinde haber güvercinleri yetiştiriliyormuş.
Akrep değil mi bu? Akrep bak, kuyruğunda şey var.
Yok akrep değil mi? Ha akrep.
Kaplumbağa gibi.
Akrep bak.
Ama akrep akrep.
Evet, üstü kaplumbağa gibi benekleri var ama kuyruk kısmında bak kıskaçı var. Ne anlama geliyor acaba? Burada kuyruk.
Ha. Üvey sergisi beyaz salonu.
Buraya da girelim mi?
Baba buraya gireceğiz.
Oo.
yedi yüz.
Bu tarafta da girme yeri var.
Jingling, I think last time Hanif and Shai came here.
Çok e, dar bir geçitten geçiyoruz arkadaşlar. Aa, merdiven.
Arkadaşlar.
Evet, buradan çıkıyorum efendim.
Merdiven yapmışlar.
Şunu bir kaldırayım da ben. Şuraya kaldırsın.
Kaldır.
Ananı bir zor değil mi?
Seyit Onbaşı gücü gelsin bir anda.
Cigıl yardım et.
Emir çıktı mı? Emir çıktı mı Ferdi?
Emir upstairs. Oraya.
Çıktı mı?
Upstairs girin.
Aa, hayır çıkalım.
Bismillah.
Jingling, can you imagine so short?
Ah, çok dar. Ve çok dik. Ve karanlık. Çıkıyorum. <laughs> Şu an tavan hemen kafamın üstünde, kafamı eğerek çıkıyorum buradan. Ah, ah çok şükür. Aa, ne güzel hep raflar yapmışlar. Ev gibi kullanılabilir. Burayı niye kapatmışlar? Buradan girilmesin diye herhalde.
Öldürürler.
Manzara.
Anne niye kum anne?
Ulan şimdi kolejde okuyorsun, bunu yapıyorsun. Adamlar da eğitim yaptırıyor.
Hadi gelin şurası da var bakın. Anne
Evet.
Nereye girdiniz öyle?
Boş oda girme gerek yok.
Kapıların X olmasının sebebi
Dur.
Anne başka bir dünyaya açılıyor orası.
neymiş biliyor musun?
Çok güzel.
sekiz ve dokuzuncu yüzyıllarda insanlar daha kısaymış.
Ver bakalım aynayı.
O yüzden.
Anne mi? Anne gel ben gidiyorum ben gidiyorum.
Ay, ayna nereden çıktı ışığı?
Takip edin beni.
Ne? Oğlum.
Anne kamerayı bana versene.
Hayır hayır kaç.
Ben çekeyim.
Ben ben göreceğim.
Siz karanlıkta kalın
Esmanur ışık tut.
Aa, kör oldum.
Işık tut bana. Boğulacak gibiyim.
Abla ver ışığını.
Orası geniş mi?
Anne ışık tutacağım.
Orası geniş mi?
Hayır.
Geniş değilse hiç gelmeyeyim. Sanki boğuluyor gibiyim. Al kamerayı oğlum.
Hayır geniş geniş. Anne gel geniş. Aa kafamı vurdum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Dur, ışık tutun. Ben geri çıkıyorum.
Neden? Anne gel, burası geniş alan.
Anne geniş geniş.
Kilise var. Allah hadi tut. Işık tut. Anne burada kilise var. Dur anneyi çağır.
Ama hayır, ışık tut.
Anne geri gidelim, anneyi alalım. Anne gel, kilise
Anne.
Gel geç.
burada.
Anne gel gel. Abla gel gel.
Aman ya.
Abla. Arkadaşlar. Bakın.
Çok canlı. Burası bayağı şey.
Burada böyle bir yer var. Ve şuradan aşağı bir yol gidiyor.
Bence oradan altınları falan çıkartıyor, hazineleri çok aşağıda. Daha da gitmiyor şurası boş.
Abla bir şey yapsana, ışık tut.
Ne? Bu ne oğlum?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok derine iniyor.
Baksanıza. Şurada da bir yer var. Ama orası çıkmaz yola çıkıyor.
Orası da denize çıkıyor. Burası kilise. Ama burada nasıl dua ediyorlarmış anlamıyorum ki, bizim kilise böyle.
Buraya Müslüman edeceğiz bugün ya, rahat olun.
Şuradan devam etmiyor ama orası belirli bir yere.
Bu neymiş ya?
Bence buradan hazineleri çıkartıyorlar.
Eh anasının yüzü.
Çok derine iniyor.
Oh. Emir olsa adam kuramaz. Yap.
Turist Ömer gibi. Oğlum yapma.
Hadi. Çok oyalanma.
Beyaz olmuş.
Baba ben bileceğim. Olabilir. O dedi.
Baba.
Evet.
Oğlum bekle babacığım.
Yoksa bu mu? Merhaba.
Başka hiç yok odaya girdik mi sadece?
Biri var.
Vardı.
Evet o ses.
Eştim.
Ne oldu oğlum?
Kalbim.
Orada merdiven var. Bak şöyle.
Hani?
Tabii ki.
Orada yerde bir delik vardı bak.
Koruma. Silah var, silah var.
Esmanur oradan bağırdı hello diye, birisi buradan hello dedi. Cevap verdi.
Gel. Ayağını çeksene.
Orada dur sen, yerde dur. Anzayı bak.
Vallahi çıkacağım.
Yani sev sev cingılı. Yani sev sev abi.
Çok fazla bir şey.
Ferdi.
Bakayım.
Bizi aşağıdan çeker misin?
Düşersin.
Çok kötü oldu ya.
Şuradan bakacağım.